Kuru fasulye, nohut, yaş meyve ve sebze, tıbbi aromatik bitkiler ile Erzincan'ın yöresel ürünleri, kesme çorba, erişte, kesme makarna, tarhana, kurutulmuş meyve ve sebzeler ve coğrafi işaretli ürünlerimiz, kesme kadayıf, Erzincan üzümlü sarucu, Erzincan tulum peyniri, cimin üzümü, refahiye balı, Kemah doğal kaynak tuzu, Kemaliye Eğin dutu, Kemaliye Eğin lök tatlısı dahil belirlenecek olan ürünlerin üretim ve tedarik süreçlerini izlemek, çeşitlenmesini sağlamak, piyasa arzından önce test ve analizlerini yaparak kalite standartlarını arttırmak ve ürünlerin kalite standartlarıyla birlikte taraflar arası ticari konulardaki mutabakatın sağlanması sonucunda Migros AŞ tarafından yerel ve uluslararası pazarlara ulaştırılmasını sağlamak. Bizim bütün amacımız bu. Şu anda yanımızda Migros Pazarlama Direktörü, Yönetim Kurulu üyeleri ve Migros'tan arkadaşlarımız var. Öncelikle şöyle düşünün. Bu bizim mesela tulum peynirimiz. 2001 yılında coğrafi işareti almışız. Fakat biz yılda 40 tonun üzerinde üretiyoruz ama içeriği belli olan 3 ve 4 tonu geçmiyor. Biz biliyorsunuz 2023 yılında üniversiteyle birlikte 8 ay beraber çalıştık. İçeriğini de tescilledik. O zaman Migros bize mesela bugün 4 ton üretiyorsak, Sayın Valim gelecek yıl bize 100 ton üretirseniz, ki birlik başkanımız biz yılda 100 ton üretebiliriz dedi. Biz bunların hepsini Erzincan markasını da vurarak bütün Türkiye'deki pazarlara ulaştıracağız diyor. Peki bu bize ne getirecek arkadaşlar? Bununla birlikte bunu gören üretici, yani ürettiği mal nitelikli ve kaliteli ise bunu alıp bütün Türkiye'ye pazarlayacak bir sistemi gördüğü anda bu defa bütün ürünlerimize karşı hem esnafımızda hem tarımla uğraşan insanımızda bir teveccüh oluşacak ve böylece hem ürünlerimizi niteliğini arttıracağız hem de aynı zamanda istihdamı da arttırmış olacağız. Bugün Migros'la birlikte yaptığımız protokolün bütün amacı bu. Şu anda protokolde belirlenmiş ürünlerimizi size saydım. Arkadaşlarımız kalite kontrol ekibi de burada. Erzincan'ımızı gezerek ilk başta temin edilecek ürünleri tespit edecekler. Daha sonra biz de insanlarımıza arkadaşlar bunları şu kalitede üretirseniz sizin ürünlerinizi Tabii fiyatta da anlaşarak istediğiniz Türkiye'deki her yere ulaştıracağız diyeceğiz. Bu bizim için çok değerli. Erzincan için bence bir kırılma noktası bu. Bu aynı zamanda birbirini tetikleyerek hem ürün yelpazesini genişletecek, hem ürünlerin daha nitelikli olmasını arttıracak, hem de istihdamı arttıracak. İnşallah bu iyi niyet ve samimiyetle çıktığımız bu yolda bunu başarabilirsek bu bizim için çok değerli. Bakın demin belediye başkanımız dedi, şu bizim Erzincan'ın dermason fasulyesi. 40 bin ton dediniz değil mi?
90'lı yıllarda evet.
90'lı yıllarda 40 bin ton üretiyorduk ve Erzincan'da fasulye ofisimiz vardı. Ama bugün artık bu Erzincan'da yok olmayla karşı karşıya. Onun için bunu da arkadaşlarımız bizden rica ettiler. İnşallah bunun üretimini de yeniden yapacağız. Gerçekten en mutlu olduğum günlerden birisi. Çünkü dünya değişiyor, sosyoloji değişiyor, teknoloji hızla ilerliyor. Dünya artık avucumuzun içinde olduğu bir dönemde yerel kalkınmaya önem vermek ve üretim olmadan dünyada ayakta kalmamızın mümkün olmadığı bir dönemden geçiyoruz. Onun için ben huzurlarınızda hem Erkan Bey'e hem de Harun Bey'e ve ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ. Evet. Evet. Hayırlı olsun.
Sayın Valim.